Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, Türkiye Varlık Fonu kurulması diye başlayan ancak içinde Türkiye Varlık Fonu'ndan herhangi bir emare bulunmayan 411 sıra sayılı kanunun ikinci maddesi hakkında Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Sözlerimin başında hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu ikinci madde 6200 sayılı Devlet Su İşleri Teşkilat ve Görevleri hakkında kanunun geçici bir maddesinde düzenlenen 5 yıllık süreyi 10 yıla çıkarmaktadır. Peki bu 5 yıllık süre ne için verilmiştir? 2011 yılında Devlet Su İşleri'nin muhasebe hizmetlerinin Maliye Bakanlığı tarafından yürütülmesini sağlayan bir maddedir ve 5 yıl içinde Devlet Su İşleri'nin buna bir çözüm bulması öngörülerek verilmiştir. Niye getirildiğine dair gerekçeye baktım. Elinizdeki basılı metnin 9. sayfasında var. Orada gerekçede bile pek çok Türkçe hatası var. Sürenin dolmak üzere olduğundan bahsederken cümlelerde bile hatalar var. Arkadaşlar, 1 Kasım'dan beri yaşadığımız yasama döneminde buna benzer şeylerle sürekli meşgul ediliyoruz. Burada ele aldığımız kanunların pek çoğu 2-3 sene önce getirilen değişiklikler ve yine 2-3 sene önce getirildiğinde çok acele edilen, burada meclisin müzakere etmesine, anlamasına müsaade edilmeyen değişiklikler. Şimdi mecliste bir irade olsa ve bu geçici maddeyi uzatmasa devlet su işleri bir ay sonra ne yapacak? Devlet Su İşleri gibi Türkiye'nin Karayolları Teşkilatı ile birlikte en köklü kurumlarından birisi muhasebe işlerini yapamıyor mu olacak? Bu usul iyi bir usul değil arkadaşlar. Demokrasi sayıdan ve oylamadan daha fazlasıdır. Ve demokraside üretilen kararların meşruiyeti öngörülen usule uyulmasındadır. Bu usul ihlal edildiği vakit buradan meşru bir karar çıktığını iddia etmek, bunu ileri sürmek mümkün değildir. Maalesef biz çalışma takvimimiz, tatilimiz, çalışma saatlerimiz başta olmak üzere bu usulün sürekli ihlal edildiğini görüyoruz.
Eskilerin güzel bir sözü var. Der ki tahtına oturmayanın bahtına otururlar. Eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi bu anayasal sistem içinde kendisine ayrılan yere oturmaz ise, kendisine verilen görevleri yerine getirmez ise sürekli böyle bürokratların hatalarını düzeltmek zorunda kalır. Bunun pek çok örneğini gördük. Mesela Haziran öncesi gece saat 2'lere 3'lere kadar, sabahlara kadar burada Avrupa Birliği'nin vize muafiyeti ile ilgili kanunlar çıkardık. O zaman da söyledik. Kişisel verilerin korunması kanununda dedik ki arkadaşlar, Avrupa Birliği'nin bu konudaki müktesebatı değişti. Bu kanun daha önceki duruma göre hazırlanmıştı. Gelin bunu biraz sakin bir şekilde yeni müktesebata göre tekrar yazalım ve buradan geçirelim. Hayır dendi. Ne oldu sonra? 72 maddelik yol haritasında yerine getireceğimiz hususlardan eksik olduğuna karar verilen 5 taneden birincisi kişisel verilerin korunması kanununda kurumun ve kurulun bağımsızlığı ve kişisel veriler konusundaki muafiyet ve istisnalardaki düzenlemelerin Avrupa müktesebatına uymaması oldu. Muhtemelen ileride tekrar getireceğiz. Tekrar burada gece yarılarına kadar çalışıp ne olduğunu anlamadan oylayıp geçireceğiz. Arkadaşlar, muhtevaya değil, mensubiyete bakarsak, ne denildiğine değil, kimin dediğine bakarsak burada milletin bize verdiği vekaleti doğru kullanmamış oluruz. Onun için Nabi'nin bir sözü var, Sayın Bakanımın adaşıdır. Diyor ki devlet aheste gerektir cari diyor. Eğer aceleyle karar alırsak ki 15 Temmuz sonrası aldığımız tedbirlerde de aynı sakıncalar çok